Saldırı on beş Ağustos tarihinde yaşandı. Demirtaş Mahallesi'nde bir yıldır kendisine ait dairede yaşayan Rus Pavel İvanov, site yöneticisi S S tarafından darp edildi. Kat maliki Pavel İvanov yaptığı açıklamada site yöneticisinin barda ruhsatı olmadığı halde içki sattığını, bunu da sosyal medyada paylaştığı için saldırıya uğradığını iddia etti.
На меня напал Синан.
Site yöneticisinden şikayetçi olduğunu ve o günden sonra baş ve boyun bölgesinde ağrılar olduğunu ifade eden İvanov, "Bana yardım eden komşularıma teşekkür ederim. Sizin yardımınız olmadan yabancı bir ülkede ne yapacağımı bilemezdim" dedi. Dayak yiyen komşularına destek veren sitenin diğer sakinleri de açıklaması sırasında İvanov'un yanında yer aldılar. Yaşananların ardından sitede oturan yerli ve yabancı kat malikleri site yöneticisinin değiştirilmesi için toplantı yaptılar.